Evimiz Bakırköy'ün gündeminde bu hafta Bakırköy Spor Kompleksi açılışı, Bakırköy Belediye Tiyatroları'nın yeni sezona merhaba deyişi ve zabıta ekiplerinin titizlikle yürüttüğü pazar denetimleri vardı. Bakırköy Belediyesi Spor Kompleksi yepyeni yüzüyle hizmete açıldı. Ataköy Sanatçılar Parkı içinde bulunan tesiste 150 seyirci kapasiteli 2 kapalı tenis kortu, 1 açık tenis kortu, 150 seyirci kapasiteli 1 kapalı basketbol ve voleybol salonu yer alıyor. Ayrıca bir açık basketbol sahası yenilenirken tesise bir mini futbol sahası ve iki masa tenisi alanı da kazandırıldı. Yoğun ilgiyle karşılaşan tesisin açılışına Bakırköy Belediye Başkanı Doçent Doktor Ayşegül Ovalıoğlu'nun yanı sıra İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Nuri Aslan, Küçükçekmece Belediye Başkanı Kemal Çebi ve Büyükçekmece Belediyesi Başkan Vekili Hakan Çebi katıldı. Bakırköy Belediye Tiyatroları 2025-2026 sanat sezonunun ilk premierini Alman yazar Mayenburg'un absürt tiyatro eseri Çirkin'le yaptı. Leyla Gencer Opera ve Sanat Merkezi'nde yeni sezona merhaba diyen oyunu Bakırköy Belediye Başkanı Doçent Doktor Ayşegül Ovalıoğlu vatandaşlarla beraber izledi. Premier eserin etkileyiciliği ve oyuncuların başarılı performansıyla sanatseverlerden büyük alkış topladı. Bakırköy Belediyesi'nin her cuma İspirtohane Kültür Merkezi'nde düzenlediği Bakırköy Muhabbeti söyleşilerinin bu haftaki konuğu editör Necla Feroğlu oldu. Feroğlu, Defterimdeki Yazarlar konulu söyleşisiyle katılımcıları edebiyat dünyasında keyifli bir yolculuğa çıkardı. Tüketici hakkını korumak ve nizamı sağlamak için ilçe genelindeki açık ve kapalı semt pazarlarını denetleyen Bakırköy Zabıtası, pazar düzeni, tezgah çizgileri, tartı standartı, fiyat etiketleri ve mevzuata uygunluğu kontrol etmenin yanı sıra pazarların giriş ve çıkışlarına konumlandırılan tartılarla da ücret gramaj tutarlılığının ölçülmesini sağlıyor.